Bilgin Olsun kanalından herkese selam. Arizona Üniversitesi'nde çevre mühendisleri tarafından bakterilerin dışkı ile beslendikten sonra geriye bıraktığı atıkların gizli bir altın madeni olduğunu kanıtlamışlardır. Videomuzun devamına geçmeden önce kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve videomuzu sonuna kadar izlemeyi ihmal etmeyin. Hadi devam edelim. Bilim adamları fazla miktardaki altın, gümüş ve diğer değerli metallerin farklı kaynaklardan gelen biyo atıklarda bulunabileceğini tahmin etmiştir. Bir ton atıkta bulunan metalin tahmini değeri ise yaklaşık olarak beş yüz elli dolardır. Araştırmalara göre bir kişinin ürettiği yıllık atık miktarı yirmi altı kilogramdır. İnsan atıklarında bulunan altın ve gümüşün yaklaşık parasal değeri ise sekiz milyon dolardır. Bu değerlere göre bir milyon insandan bir yıl içerisinde elde edilen atıklarda bulunan tüm materyallerin değeri on üç milyon dolardır. Fakat bu dönüştürme sadece ve sadece geyik böceği ile mümkündür. Dünyada sadece Hatay'ın Amanos Dağları'nda yaşadığı bilinen böceklerin kralı yani geyik böceği Antalya'nın Gündoğmuş ilçesinde ortaya çıktı. Amanos Dağları'nın meraklıları tarafından uzun dağ yürüyüşlerinde ağaç kovukları içerisinde aranan geyik böceği Gündoğmuş'ta insanların yanına kendiliğinden geldi. Gündoğmuş'ta kurt üzümü olarak bilinen goji berry tarımı yapan Abdullah Kıldan, önceki gün akşam saatlerinde misafirleriyle birlikte evlerinin önündeki verandada otururken geyik böceğinin yanan ışığa geldiğini söylemiştir. Bu haberler üzerine Amerikan bilim adamları bölgeye akın etmiştir. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu videoda sizlere insan atıklarından nasıl altın ve gümüş üretilebileceği konusunda yeni bir bilimsel gelişmeyi sizlerle paylaştık. Umarım sizlere faydalı bir video olmuştur. Bize destek olabilmek için abone olmayı ve değerli yorumlarınızı aşağıdaki yorum kısmına belirtip videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.